Paskalya daveti için e, buradayız. Bizleri davet ettiler. Biz de bu güzel günlerinde onları yalnız bırakmamak adına e, beraber e, günü değerlendiriyoruz, beraber geçiriyoruz.
Ee, öncelikle Ermeniler olmak üzere e, çok büyük bir ilgi göstermeye başladılar. Ayrıca Diyarbakır ve çevresi bütün halk da ilgilerini esirgemiyorlar.
Ee, tabii bu hafta bizim için önemli bir haftaydı. Ee, hem e, Hazreti Muhammed'in e, doğum haftası, kutlu doğum haftasıydı. Hem çarşamba günü Ezidiler için önemli olan Çarşamba Sor Bayramı'ydı. E, bugün de bütün Hristiyan alemi için önemli olan e, Paskalya Bayramı'nı e, kutlamak için buradayız.
Yıl önce bu topraklarda e, Ermenilerin, Süryanilerin, Müslümanların, Kürtlerin bayramı kutlandığında herkes birbirinin bayramına giderdi. Çok güzel tablolar varmış, anlatırlar büyükler. Ee, biraz bugün daha çok mutluyuz çünkü yavaş yavaş o günler sanki geri geliyor gibi. Burada o kalabalıkta da anlaşıldığı gibi. Elbette ki buradaki insanların hepsi Ermeni değil. Ee, çoğu belki çoğunlukta Ermeni olanlar var, Müslüman Ermeniler var ama bir de Kürt dostlarımız, bu coğrafyada yaşayan diğer halklardan olan insanlar da bugün bizi yalnız bırakmadılar. İşte o özlediğimiz tablo geri geliyor diye düşünüyorum.